Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Eisenhower'ın daveti üzerine Amerika'yı resmen ziyaret edecek olan Reis-i Cumhurumuz Sayın Celal Bayar Ankara'dan hareket ediyor. Celal Bayar yanında Meclis Reisi Refik Koraltan ve Başvekil Adnan Menderes olduğu halde vagonun penceresinden kendisini teşyiğe gelen halkın coşkun sevgi tezahüratına selamla mukabele ediyor. Tren gardan ayrılıyor. Haydarpaşa, peronların bir ucundan rıhtıma kadar omuz omuza dalgalanan büyük bir halk kitlesi Reis-i Cumhur Celal Bayar'ı karşılamaktadır. Tren gara girdiği zaman tehacüm bir nokta üzerine tekasüf etmiştir. Bayar her taraftan yükselen sevgi ve saygı nidaları arasında vagondan iniyor. Kendisini karşılayanları aynı muhabbetle selamlıyor. Perondan rıhtıma kadar olan mesafe güçlükle alınabilmiştir. Reis-i Cumhur bu en samimi, en candan ve en hasbi tezahürat arasında kendisine ancak adım atabilecek bir yol bularak şehir hatlarının yolcu vapuruna dahil oluyor. Karaköy rıhtımı da gardaki gibi ve bir o kadar kalabalıkla hınca hınç. Bayar vapurdan çıktığı zaman heyecan ve tezahürat had bir safhaya varıyor. Bayar alkışlar arasında ağır ağır ilerleyerek otomobiline biniyor ve ikametine tahsis edilen mahalle hareket ediyor. Kardeş milletten kardeş millete en samimi muhabbet duygularını ve en içten selamları ibla edecek olan Celal Bayar'ın Amerika'ya hareket edeceği an gelmiştir. Yeşilköy Hava Meydanı. Reis-i Cumhur büyük salonlardan meydana doğru taşan halkın tezahüratı arasında kendisini uğurlamaya gelenlerle ayrı ayrı vedalaşıyor. Kendisini İngiltere'ye götürecek olan uçak meydanda hazırdır. Bayar refakatindeki zevatla birlikte uçağa doğru ilerliyor. Reis-i Cumhur şimdi merasim kıtasını teftiş ediyor, sancağı selamlıyor. Bayar son olarak mebuslar ve yüksek rütbeli komutanlarla da vedalaşmaktadır. Tayyareye çıkılıyor. Bayar kapıdan tekrar meydana dönüyor ve muazzam halk kalabalığını bir kere daha selamlıyor. Uçak hareket etmiştir. İngiltere, Bournemouth şehrinin hava meydanı. Celal Bayar ve refikaları Reşide Bayar uçaktan iniyorlar. Bayar meydanda Londra Büyükelçimiz ve elçilik erkanı tarafından karşılanıyor. Kendisine Wellington Dükü ve Lord Reading takdim ediliyor.
Tayyarenin hemen önünde kısa süren bir hasbihalden sonra otomobillerle meydanın şeref salonuna geçiliyor. Reis-i Cumhur ve refikaları şeref salonunda bir müddet istirahat ediyorlar. Celal Bayar bu istirahat sırasında Wellington Dükü ve Lord Reading'le hasbihalde bulunuyor. Reis-i Cumhurumuz Bournemouth'un 2 gün misafiri olacak ve sonra Moritanya Transatlantiği ile New York'a hareket edecektir. Türk ve İtalyan milli takımları İstanbul'da karşılaşmaktadır. Büyük bir seyirci kalabalığı bu mühim maçı takip edebilmek için günün erken saatlerinden itibaren Mithat Paşa Stadyumunu hınca hınç doldurmuş. Takımlar alkışlar arasında sahadaki yerlerini alıyorlar. İki taraf oyuncularında da hat bir heyecan hakim olduğu yüzlerinden belli oluyor. Sahanın ortasında toplanılıyor. Şimdi mutat seremoni yapılacak. İstanbul Valisi Fahrettin Kerim Gökay sahaya geliyor. Evvela İtalyan, sonra da Türk milli takımı oyuncularının birer birer ellerini sıkıyor. Şimdi milli marşlar çalınmaktadır. Takım kaptanları arasında bayrak taatisinden sonra Türk milli takımının vuruşu ile maç başlıyor. For hattımız İtalyan müdafasını daha ilk dakikalardan itibaren bastırmaya başlamıştır. Hücumlarımız bilhassa sol taraftan ve Fahrettin Lefter kombinasyonu vasıtasıyla inkişaf ediyor.
Birbirini takip eden müteaddit gol fırsatları kaçırıyoruz. Kale önüne kadar İtalyanları bunalta bunalta inen akınlarımız tam gollük pozisyona girince ya çok şanslı bir günde olan İtalyan kalecisi yahut da direkler tarafından kurtuluyor. İki devrede de tam hakim oynamamıza rağmen yediğimiz bir golle bu mühim maçı 1-0 kaybediyoruz. İtalyan oyuncuları maçın hitamında beklemedikleri bu galibiyetten dolayı birbirlerini tebrik ediyorlar. Takımlar halkı selamladıktan sonra sahadan ayrılıyor. Kuzey Atlantik Paktı Konseyi Dışişleri Vekilleri Meclisi, Paris'te bu yıl ikinci toplantısını akdediyor. Bu toplantıda siyasi ve askeri mevzular gözden geçirilmiş, çok değerli neticeler alınmış, üye memleketler arasında en çetin mevzularda dahi hayırlı bir mutabakatın mevcudiyeti müşahede edilmiştir. Toplantının yapılacağı salona heyetler dahil oluyor. İngiliz Hariciye Nazırı Eden, Birleşik Amerika Hariciye Nazırı Dulles, Fransız Hariciye Nazırı Georges Bidault, Atlantik Paktı Kuvvetleri Başkomutanı General Grunter içtima salonunda etrafındakilerle hasbihalde bulunuyor. Heyetler salondaki yerlerini alıyorlar. Fransız Hariciye Nazırı toplantıyı açış nutkunu irad etmektedir.
La deuxième session ministérielle du Conseil de l'Atlantique Nord est ouverte. Au nom du gouvernement de la République française, je vous souhaite, messieurs, une fois de plus, la bienvenue dans Paris.
C'est un privilège que nous devons, compensation à tant d'épreuves, à la vocation de l'histoire et aux données de la géographie. La défense de la liberté et de la paix, pour lesquelles l'Organisation Atlantique a été créée, n'exige pas seulement la cohésion et les garanties mutuelles. Il est souhaitable que des ouvertures vers l'extérieur soient ménagées si l'on veut éviter que deux mondes demeurent face à face, figés dans l'expectative hostile qui aboutirait en fin de compte à l'exaspération des antagonismes et à l'impasse définitive. Une politique de défense comporte des initiatives positives et résolues vers la paix. La reprise du dialogue avec l'Est est en vue. Nous verrons bien ce qui en résultera. Avec l'autorité que confère la puissance et la générosité que suscite l'idéal, le président Eisenhower a fait de nouveau il y a quelques jours, devant les Nations Unies, une proposition sur laquelle il nous avait consulté aux Bermudes et qui pourrait, s'il était accepté, détourner d'une destination mortelle une immense puissance matérielle en faveur du progrès pacifique de l'humanité.
Türkiye Dışişleri Vekili Fuat Köprülü de toplantının hitamında konsey çalışmaları hakkında izahat vermiştir.
Memleketimizin de aza olduğu Kuzey Atlantik Antlaşması Teşkilatı'nın en yüksek organı olan Konsey, bu yıl ikinci defa olarak nazırlar seviyesinde Paris'te toplanmıştır. 14 Aralık'tan 16 Aralık'a kadar devam eden müzakereler esnasında ittifakımızı ilgilendiren başlıca siyasi, askeri ve iktisadi mevzular gözden geçirilmiştir. Bu mevzular arasında 1953 senesinde müşterek savunma mevzuunda 14 devlet tarafından alınan tedbirler ile 1954 senesi için hazırlanan faaliyet planına ait raporların tetkiki ve kabulü işi bilhassa mühim bir yer işgal etmiştir. Zikrettiğim raporlar, ittifaka dahil devletlerin azalmamış olan harici tehlikeye karşı her gün daha fazla kuvvetlenmekte ve müşterek bir siyaset takip etmekte olduklarını göstermektedir. Konseydeki müzakereler, tetkik edilen bir umum meselelerin esası üzerinde 14 memleketin mümessilleri arasında tam bir görüş birliğinin mevcut olduğunu ispat etmiştir.
Dışişleri Vekilimiz Fuat Köprülü'nün de dediği gibi toplantı tam bir görüş birliği arasında sona eriyor.